Evet arkadaşlar, Çınar'da bir çekim yapıyoruz. Çınar'ımız Diyarbakır Çınar ilçesi. Gerçi herkesi biz göremedik, bazı arkadaşlar göremedik. Çınar'ın normal seçmeni 7200 civarında. Normal merkez ilçenin. Tabii tüm köylerle birlikte 38.000 civarında seçmeni var. Çınar'da tabii arkadaşlar her yerde olduğu gibi işsizlik sorunu da çok. Ben Abdullah Kızıl olarak normalde bir şey yapma durumu da var. Ama yapmayacağım. Yapmayacağım. Yoksa ben kesinlikle hiçbir çekincem yok. Kendime de güveniyorum. Çınar'ın a burası, Çınar'ın bir burası var. Çınar'ım maalesef. Evet, burası da belediye sarayı. Çınar'a kayyum efendim atanmadı. Başkanı görevden alıp meclis üyeleriyle yönetiliyor Çınar. Çınar'da tabii ağırlık olarak Arzu ailesinin tabii efendim etkisi var. Daha önce Vecdi Arzu başkandı. Yaklaşık 25 yıl. Daha sonra tabii, daha sonra burada Ahmet Dengiz'le o zaman, Ahmet Cengiz de burada seçime girildi. Tabii Vecdi Arzu aday olmadan Ahmet Cengiz iki dönem başkan oldu. En son görevden aldı. Şu an tabii yani Çınar'ın adaylarında, HDP adayında da sıkıntı vardı Ozan kardeş. Biz o zaman haberimiz etkimize belki de geçirdik. Artı tabii şu andaki aday da Bedir Kaya da biraz itirazlar olsa da sonuçta olacak ve Çınar'da gerçekten seçim sonucu da bellidir. HDP burada farklı bir şekilde tekrar kazanacak benziyor. Tabii AK Parti adayında da itiraz var. Tabii o konuda da değinim arkadaşlar. Çınar'ı biraz daha çekiyoruz. Ben sadece Çınar'ımı acılarıyla baş başa bırakıyorum. Umarız ki seçilecek başkan kim olursa olsun, mecliste kim olursa olsun inşallah Çınar'a layıkıyla çalışma yapılır. Çınar çok harap görüyorsa arkadaşlar yola bakın. Yani burası Çınar'ın tek ana yolu. Maalesef Çınar'ın o sorunu da giriyoruz. Askerlik şubesi. Bazı efendim köyleri de gezdim. Yani yanlış anlamayın ha, benim Abdullah Kızılay'ın bir adaylık durumunda falan bir şey yok yani. Destek fazlasıyla da var. Sadece olmuyorum işte, o hakkımı kullanmıyorum. Artık Çınar'ı bir nevi bırakıyoruz. Burada Udunca gidelim direktmen. Yani bu yolu da giriyoruz. Bu yolu bile ne kadar berbat bir yol.
Şimdi Çınar merkezde bazı yerde ziyaret etmedik. Şimdi bazı arkadaşlar da alınır. Hakkınızı helal edin. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Umarız ki gereken olur. Biz de bundan sonra Çınar'ın takipçisiyiz. Yani bu dönem gitti, bitti diyelim. Ama bundan sonra Çınar'a bir nevi ne gerekirse yapacağız. Çınar'da inşallah layıkıyla hizmet verilir. Çınar'ın işte dört yol denen yer burasıdır. Dört yol burası arkadaşlar. Burası tabii Mardin yoluna bağlayan ana yol. Diyarbakır'daki bütün araçlar Mardin'e burada gitmek zorunda arkadaşlar, görüldüğü gibi. Tabii Çınar'da bir de efendim Hudapar etkisi de var. Hudapar bölgede en çok oy aldığı yer ve tek meclis üyesi çıkardığı yer Melahadi. Melahadi de şu anda AK Parti'de birinci meclis sırasında Yusuf Durmaz'la birlikte çalışıyor arkadaşlar. Çınar'ın yapısı çok farklı. Yani Çınar'da dengeler her zaman değişebilir. Çınar'ın merkez dört yol tarafındayız. Ben de Çınarlı, Sergelyalı, Abdullah Kızı olarak yani inanın büyük ilgi de var. Yoğun bir destek de var. Kimse yanlış efendim anlamasın, şey olmasın. Hiç kimse de beni etkilemez. Kimse beni kararını değiştirmez normalde. Ben kendi bireysel olarak bakıyorum. Bu süreçte de böyle olsun. Yani Çınar en azından gereken artık nasıl olur. Çok harika spor tesisleri var burada arkadaşlar Çınar'da. Bazı arkadaşlar da çok. Çınar'da durum bu arkadaşlar. Tabii artık Çınar'da ne yapacağız Çınar'da? Yani bir nevi Çınar'da bizim mezarlar var. Tabii Çınar Yani biz ölsek de zaten Sergelya'ya geleceğiz. Çınar mezarına geleceğiz. Bundan dolayı bir niyetimiz oldu. O hakkımızı kullanmadık arkadaşlar. Bazı arkadaşlar da çok kızabilir. Çok çok ben özür dilerim. Umarız ki zaten seçilecek başkan meclis üyeleriyle Çınar'da gereken hizmeti sunar. Köylerin büyük sorunu var. İşsizlik sorunu var. Sıkıntılar var. Adaylarda sıkıntı oldu Çınar'da. Ben de hani Avrupa'daki arkadaşların desteğiyle, bölgedeki arkadaşların desteğine rağmen Çınar'da ben bir nevi bir adım atmıyorum, atmayacağım. Yani bu konuda da Çınar'dan özür dilerim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Abdullah Kızılay, Çınar, Diyarbakır'dan sevgiler arkadaşlar. Tamam.